Evet Emre, Emre, Emrecan sen dinliyorsun kardeş.
Ee, Yahya abi şimdi biz buraya üç aylık bir işe geldik abi.
İsrail'e.
Geldik e, evet beş gündür biz oyalıyorlar bu savaşın çıktığı günden beri.
Tamam.
Yok uçaklar kalkmıyor falan oldu filan oldu derken e, savaş gittikçe artıyor. Biz hemen hemen burada bir seksen kişilik grubuz. Yani kırk kişi gitmek istiyor. Savaş gittikçe büyüyor çünkü. Hani hiçbir şekilde bizden konsolosluk olsun, şurası olsun, burası olsun iletişime geçiyoruz ama geri dönüş sağlanmıyor.
Peki siz güvenli bir alana alındınız mı orada?
Hayır abi hayır, hiçbir şekilde ne e, silahlı güvenlikler var etrafımızda. Yani nasıl diyeyim ben sana, ormanın kenarında konteynerler var, orada kalıyoruz biz şu an.
Kaç tane Türk var orada?
E, seksen kişi hemen hemen.
Hepsi Türk mü?
Evet evet, çoğu Osmaniyeli, Ceyhanlı, Adanalı, Tarsuslu.
Anladım. Anladım.
Şantiyeciyiz biz.
Tamam kardeş, şimdi ben ulaşabildiğim herkese ulaşmaya çalışacağım.
He,
Sayfamızda da bir paylaşayım bunu da. Duysunlar oradan da. Çok kişi duyar zaten.
tamam, yani milletvekili olabilir, iletişime geçeceğimiz Dışişleri Bakanlığı olabilir, onların müdürleri olur, kalem müdürleri olur. Hani en azından ne kadar çok yayarsak e, o çabuk şekilde yani e, geri dönüş yapılırsa çok güzel olur abi.
Anladım. Tamam, ben şimdi harekete geçiyorum kardeş. <clears throat> Önce sayfada bir paylaşayım.
Tamam abi.
Zaten burada da yetkililer çok görürler. Ee, insanlar da duyarlı olur.
Tamam abi.
Ondan sonra ben kendi şahsi ulaşabileceğim yerler varsa onlarla bir telefon görüşmesi yaparım. Bu durumu anlatırım.
Tamam.
Ben şu anda bizim konuşmamızı zaten videoya çekiyorum.
Tamam.
Ben video olarak atacağım bunu.
Tamam. Tamam abi, teşekkür ederim. Allah razı olsun senden abi.
Tamam. Allah yardımcınız olsun.
Ne kadar hızlı dönüş olursa sağ ol abi, Allah razı olsun.
Tamam, ben sana döneceğim. Kaydettim.
E, videolar da var abi elimde. Eğer şeyse e, buradaki bomba hava e, hava e, hava bombalarının resmini de videolarını da atarım sana istersen WhatsApp'tan.
At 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 sıkıntı yok. At sen bana onları da.
<laughs> Tamam tamam, şimdi atıyorum abi ben.
Ben numaranı kaydettim. İletişimde kal kardeş. Ben sana ulaşacağım tekrar.
Tamam. Tamam tamam, ben şimdi sana WhatsApp'tan videolar atıyorum abi.
Tamam. Tamam tamam kardeşim benim. Tamam, görüşürük.
Tamam abi, görüşürüz abi.
Hadi sağ ol, sağ ol. Arkadaşlar duydunuz, acilen İsrail'de yetmiş seksen kadar Türk işçi orada bir konteynerlara alınmış. Onlar e, yetkililerden bizi buradan alın diyorlar. Yani getirin, Türkiye'ye getirin diyorlar. İnşallah birileri bu sesi duyar da e, yetkililer bu çocukları oradan, işçileri oradan alırlar inşallah. Ulaşabileceğiniz yerler varsa siz de ulaşın arkadaşlar. Her şey ortada zaten.